Bu videomuzda dizilerin sezon finali reytinglerini sizlerle paylaştık. İyi seyirler. Bu sezon her bakımdan pazartesi gününe damga vuran Kanal D'nin Ayna Film ve Ay Yapım ortak projesi Uzak Şehir dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü totalde 15.47, ABD 10.59 ve ABC 1'de ise 13.76 reyting almıştır. Gerçekten bu sezona damga vurdu Uzak Şehir dizisi, özellikle Mart ayından sonra 18-19 reytingi gördü. Gerçekten son zamanlarda böyle reytingler görmemiştik. Yani en son Bir Zamanlar Çukurova, Kuruluş Osman, Mucize Doktor gibi diziler bu tarz reytinglere ulaşmıştı. Gerçekten efsane bir iş çıkardı Uzak Şehir dizisi. Bakalım yeni sezonda reytingleri nasıl olacak? Tabii ki de işi bir tık zor olabilir çünkü yeni diziler gelecek. Yani Kızıl Goncalar'ın artık miladı dolmuştu. Aynı şekilde Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi'nin de tabii ki de kolay bir sezon geçirdi Uzak Şehir dizisi. Yeni sezonda böyle olmayacaktır. En azından 2-3 dizi pazartesi gününde yayınlanacak. Bakalım yeni sezonda reytingleri nasıl olacak? Birkaç ay sonra hep birlikte göreceğiz. Salı gününe geldiğimizde bizleri 3 tane dizi karşılıyor. Star TV'nin OGM Pictures imzalı Kral Kaybederse dizisi, Show TV'nin MF Yapım imzalı Bahar dizisi ve TRT1'in dönem dizisi Mehmed Fetihler Sultanı bizleri karşılıyor. Gelin bu 3 dizinin sezon finali reytinglerini sizlerle paylaşalım. Büyük Adam, Büyük İmparator Fatih Sultan Mehmet Han'ın hayatını ekrana taşıyan TRT1'in dönem dizisi Mehmed Fetihler Sultanı'nın yayınlanan sezon finali bölümü totalde 3.32, ABD 4.45 ve ABC 1'de ise 4 reyting almıştır. Bu sezon TRT için ortalama reyting oranlarıyla yayın hayatını sürdürdü diyebilirim. Daha doğrusu sezonu kapattı diyebilirim. Özellikle ABD reytingleri gerçekten iyiydi. Genelde 5'in altına düşmedi. Hatta arada 7 reytingi de gördü. Tabii ki de yeni sezonda işi daha da zor olacak. 3. sezonuyla ekrana gelecek. Yani tabii ki de büyük ihtimal yine totalde 3-4, ABD 5-6 reytingle ilerleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü Salı gününe büyük ihtimal yeni bir dizi gelmeyecek. Zaten 3 tane dizi var. Bakalım yeni sezonda Mehmed Fetihler Sultanı dizisinin reytingleri nasıl olacak? Birkaç ay sonra hep birlikte göreceğiz. İlk sezonuyla Salı gününde reytingleri kasıp kavuran Show TV'nin MF Yapım imzalı Bahar dizisi ikinci sezonuyla seyircisini reyting bakımından hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Dizinin yayınlanan sezon finali bölümü totalde 3.58, ABD 4.61 ve ABC 1'de ise 4.20 reyting almıştır. Gerçekten ilk sezonuyla reytinglerde harikalar yarattı diyebilirim Bahar dizisi, fakat ikinci sezona bunu taşıyamadı. Yani üçüncü sezonda bence işi baya bir zor görünüyor. Yani 2026'yı bence göremez. Hatta Show TV'nin yerinde olsam final yapardım. Ama yine de bakalım yeni sezonda reytingleri nasıl olacak, birkaç ay sonra hep birlikte göreceğiz. Star TV'nin OGM Pictures imzalı Kral Kaybederse dizisi de başladığı günden itibaren reyting çizgisini hiç bozmadı diyebilirim. Genelde totalde 4-5, ABD 5-6 reytingle sezonu kapattı. Dizinin yayınlanan sezon finali bölümü ise totalde 4.46, ABD 5.26 ve ABC 1'de ise 5.89 reyting almıştır. Yeni sezonda da büyük ihtimalle bu tarz reytinglerle yayın hayatını sürdürecek. Tabii ki de işi bir tık daha zor olabilir. Bakalım yeni sezonda Kral Kaybederse dizisinin reytingleri nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Çarşamba gününe geldiğimizde ise bizleri 3 tane dizi karşılıyor. Kanal D'nin D maliyetli Eşref Rüya dizisi, Star TV'nin OGM Pictures imzalı Sahipsizler dizisi ve ATV'nin dönem dizisi Kuruluş Osman bizleri karşılıyor. Gelin bu üç dizinin sezon finali reytinglerini sizlerle paylaşalım. Neredeyse 200 bölümdür seyirciyle buluşan ATV'nin Bozdağ Film imzalı sevilen dönem dizisi Kuruluş Osman'ın yayınlanan sezon finali bölümü totalde 4.56, ABD 2.30 ve ABC 1'de ise 3.62 reyting almıştır. Aslında bence final yapılması gerekiyordu Kuruluş Osman'ın, çünkü artık miladını doldurdu bence. Yine de ortalama reyting oranları elde etmeye devam ediyor. Tabii ki de ATV bu sezon başarısız olunca Kuruluş Osman'ı sezon finali yaptı. Yoksa büyük ihtimal bence final yaparlardı. Bakalım yeni sezonda reytingleri nasıl olacak? Büyük ihtimal yine 5-6 reytingle sezonu kapatacaktır. Tabii ki de önümüzdeki sezon ne olur bilmiyorum. Yani final mi olacak, sezon finali mi olacak? Tabii ki de ATV'nin durumuna bağlı. Bakalım yeni sezonda Kuruluş Osman'ın reytingleri nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Bu sezonun çarşamba gününde en başarılı dizilerinden biri olan Star TV'nin OGM Pictures imzalı Sahipsizler dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü totalde 6.40, ABD 2.89 ve ABC 1'de ise 4.14 reyting almıştır. Bu sezon çarşamba gününde Leyla'dan sonra Kuruluş Osman'ı liderlik koltuğundan eden ikinci diziydi. Sahipsizler gerçekten özellikle totalde güzel bir sezon geçirdi. Eşref Rüya geldikten sonra da reytinglerinde ekstra bir kayıp yaşamadı. Bakalım yeni sezonda reytingleri nasıl olacak? Tabii ki de işi bir tık daha zor olabilir. Çünkü Eşref Rüya'nın reyting durumu belirsiz. Yani 8-9 reyting de alabilir, 4-5 reyting de alabilir. Bakalım yeni sezonda sahipsizlerin reytingleri nasıl olacak? Önümüzdeki haftalarda hep birlikte göreceğiz. Kanal D'nin D maliyetli Team SB Production imzalı Eşref Rüya dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü ise totalde 6.75, ABD 5.72 ve ABC 1'de ise 6.45 reyting almıştır. Tabii ki de beklentilerin bayağı bir altında kaldı Eşref Rüya dizisi hem reyting bakımından hem senaryo bakımından, yani özellikle senaryosu gerçekten benim pek hoşuma gitmedi. Yani Kurtlar Vadisi falan olacak diyorlardı. Yani bu senaryoyla mı Kurtlar Vadisi olacak ki bölüm başına 23 milyon TL harcanıyormuş ki bu 23 milyon TL'nin 5-6 milyonu zaten iki oyuncuya gidiyor, başrol oyuncularına. Yani benim pek hoşuma gitmedi. Senaryo bakımından da Eşref Rüya dizisi yeni sezonda tabii ki de reytinglerini gerçekten merak ediyorum. Yani bir 8-9-10 reytingi falan görebilir mi? Belki ABD görebilir. Bakalım yeni sezonda reytingleri nasıl olacak hep birlikte göreceğiz birkaç ay sonra. Perşembe gününe geldiğimizde bizleri iki tane dizi karşılıyor. Now TV'nin Medyapım imzalı Hudutsuz Sevda dizisi ve Kanal D'nin BKM imzalı İnci Taneleri dizisi.
Gelin bu iki dizinin sezon finali reytinglerini sizlerle paylaşalım. Yılmaz Erdoğan'ın hem yazıp hem oynadığı Kanal D'nin BKM imzalı İnci Taneleri dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü totalde 4, ABD 4.88 ve ABC 1'de ise 5.24 reyting almıştır. Dizi için aslında final kararı verilmişti ki bence doğru bir karardı, fakat daha sonra Kanal D fikrini değiştirdi, sezon finali yaptı. Yani ben 2026 yılını görebileceğini düşünmüyorum. Bence gereksiz bir karar oldu. Artık miladını doldurdu. Senaryo bakımından da öyle. Ama yine de bakalım yeni sezonda reytingleri nasıl olacak? İnci Taneleri dizisinin yeni sezonda hep birlikte göreceğiz. Now TV'nin Medyapım imzalı Hudutsuz Sevda dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü ise totalde 5.50, ABD 2.69 ve ABC 1'de ise 3.79 reyting almıştır. Bu sezon adına Now TV'nin en başarılı yapımı diyebilirim. Hudutsuz Sevda için senaryosunu Bahadır Özdener kaleme alıyor. Zaten Bahadır Özdener'in kaleme aldığı yapımlar genelde uzun soluklu oluyor. Tabii ki de yeni sezonda işi bayağı zor artık çünkü 3. sezonuyla ekrana gelecek. Yani izleyici ara ara sıkılabilir Hudutsuz Sevda'dan. Ama ben yine bir 5-6 reyting alacağını düşünüyorum. Tabii ki de 5-6 reytingle birden Now TV final kararı da verebilir. Çünkü böyle şeyleri meşhurdur Now TV'nin. Yani yaz sezonunda 3-4 reyting alan dizisi final yaptırılıyor. Ama 2 reyting alan Yabani örneğin 25-30 bölüm yayınlandı. Gerçekten kanal ne yapıyor ben anlamadım. Tabii ki de Şakir Paşa ailesi örneği de var. Bakalım yeni sezonda Now TV dizilerinin reyting performansı nasıl olacak? Kanal diziler hakkında nasıl bir karar verecek? Yeni sezonda hep birlikte göreceğiz. Haftanın mübarek gününe geldiğimizde ise bizleri iki tane dizi karşılıyor. Show TV'nin Gold Film imzalı Kızılcık Şerbeti dizisi ve Kanal D'nin 19 sezonluk Dev Çınarı, Türk televizyonlarının efsanesi Arka Sokaklar bizleri karşılıyor. Gelin bu iki dizinin sezon final reytinglerini sizlerle paylaşalım. Tam 717 bölümdür seyirciyle buluşan Türk televizyonlarının efsanesi, hatta Türkiye'nin efsanesi Kanal D'nin 19 sezonluk Dev Çınarı Arka Sokaklar'ın yayınlanan sezon finali bölümü totalde 3.48, ABD 1.99 ve ABC 1'de ise 2.69 reyting almıştır. Tabii ki de Arka Sokaklar hakkında yorum yapmaya gerek yok. Tam tamına 717 bölüm olmuş. Yani dizi için ne desek boşa <laughs> diyebilirim. Yani bir bölümüyle 3 reyting alır, diğer bölümüyle reytingini 7'ye yükseltir. Bir bakmışsınız 10 reyting almış. Yani sağ solu belli olmaz. Yeni sezonda da büyük ihtimal böyle olacak. İstediği kadar dizi gelsin, istediği kadar diziler reyting alsın. Yani Arka Sokakların sağ solu belli olmaz. Tabii ki de yine de yeni sezonda reytinglerini merak ediyorum. Bakalım yeni sezonda dizinin reytingleri nasıl olacak? Birkaç ay sonra hep birlikte göreceğiz. Uzak Şehir'den sonra sezonu efsane reyting oranlarıyla kapatan bir başka dizi ise Show TV'nin Gold Film imzalı Kızılcık Şerbeti dizisi. Dizi sezonu totalde 9.63, ABD 10.75 Ve ABC1'de ise 10.93 reyting alarak seyircisine kısa bir süreliğine veda etti. Özellikle iki sezondur gerçekten Cuma gününe damga vuruyor Kızılcık Şerbeti dizisi. İlk bölümlerini hatırlıyorum. Çok kötü reyting oranları elde ediyordu. Yani hatta belki de final yapılması konuşuluyordu. Çünkü 2-3 reyting alıyordu. Tabii ki de AB'si yine bir tık yüksekti. 4-5 reyting alıyordu AB'de. Birden patladı. Yani birden işte totalde 8, AB'de 12-13 reytingi gördü. Ondan sonra da zaten reytinglerinde düşüş yaşamadı. Büyük ihtimal yeni sezonda da böyle olacak. Bakalım yeni sezonda Kızılcık Şerbeti dizisinin sırtını yere getirecek bir dizi çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Cumartesi gününe geldiğimizde bizleri yine iki tane dizi karşılıyor. TRT1'in tüm yurtta sevilen dizisi Gönül Dağı ve ATV'nin NTC Medya imzalı Can Borcu dizisi bizleri karşılıyor. Gelin bu iki dizinin sezon final reytinglerini sizlerle paylaşalım. ATV'nin NTC Medya imzalı Can Borcu dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü totalde 4.18, ABD 1.80 ve ABC1'de ise 3.52 reyting almıştır. Aslında final olur diye düşünüyordum Can Borcu dizisi, fakat ATV'nin elinde dizi olmayınca Can Borcu'na da şans verdiler, sezon finali yaptılar. Ama bence yanlış bir karar verdiler. Büyük ihtimal dizi 2026 yılını göremeyecek. Hatta Kasım gibi falan final olur diye düşünüyorum. Bakalım yeni sezonda yine de bizleri şaşırtıp yüksek reyting oranları elde edebilecek mi Can Borcu dizisi, hep birlikte göreceğiz. TRT1'in tüm yurtta sevilen dizisi Gönül Dağı ise yayınlanan sezon finali bölümüyle totalde 4.40, ABD 3.34 ve ABC1'de ise 4.25 reyting almıştır. Yani Gönül Dağı hakkında da yorum yapmaya gerek yok çünkü o Bozkır'ın reyting canavarı, yani hiç kimse onun sırtını yere getiremiyor. Büyük ihtimal yeni sezonda da böyle olacak. Yine en azından bir 7-8 reytingi görür, hatta belki daha da fazla olabilir. Gerçekten yine de merak ediyorum yani Gönül Dağı'nın sırtını yere getirecek bir dizi çıkacak mı? Cumartesi gününde yeni sezonda hep birlikte göreceğiz. Haftanın son gününe geldiğimizde ise bizleri yine ve yine iki tane dizi karşılıyor. TRT1'in Teams ve B Production imzalı Teşkilat dizisi ve Now TV'nin Medyapım imzalı Şakir Paşa Ailesi dizisi bizleri karşılıyor. Gelin bu iki dizinin sezon final reytinglerini sizlerle paylaşalım. Now TV'nin Medyapım imzalı Şakir Paşa Ailesi dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü totalde 2.89, ABD 3.20 ve ABC1'de ise 3.43 reyting almıştır. Gerçekten dizinin başına her şey geldi. İki kez setinde yangın çıktı. Maalesef bir çalışan hayatını kaybetti. RTÜK'ten ceza aldı. Şakir Paşa'nın gerçek ailesiyle sıkıntılar yaşadı. Hatta tazminat da verdiler galiba, yanlış bilmiyorsam. Gerçekten yani dizinin başına her şey geldi. Hatta Türk televizyonlarında büyük ihtimal bunun bir örneği yoktur. Ama Now TV diziye şans verdi. Sezon finali kararı verdi dizi için. Ama büyük ihtimal 2026 yılını göremeyecek. Yani Kasım veya Aralık gibi Final olur büyük ihtimal Şakir Paşa Ailesi dizisi. Bakalım yine de bizleri şaşırtabilecek mi? Yeni sezonda hep birlikte göreceğiz. Pazar akşamlarının değişmez lideri TRT1'in Team SVB Production imzalı Teşkilat dizisinin yayınlanan sezon finali bölümü totalde 5.62, ABD 3.92 ve ABC1'de ise 5.55 reyting almıştır. Gerçekten bu sezon güzel reyting oranları elde etti. Teşkilat dizisi büyük ihtimal yeni sezonda da bu tarz reytinglerle yayın hayatını sürdürecek pazar gününde. Sizce 2026 yılını hangi diziler görebilir veya göremez, yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.